Terörle ilgili diğer gelişmelere kısa bir ara verelim. Şu anda telefon hattımda Medipol Üniversitesi öğretim üyelerinden birçok tabii titri var ama ben bunu söyledim. Doçent Doktor Hatice KARAHAN. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Efendim, Türk-Çin ekonomik ilişkileri ağırlıklı bir ziyaret oluyor Pekin'de. Siz bu rotayı nasıl görüyorsunuz?
Evet. Şimdi çok önemli bir ziyaret olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bildiğiniz gibi şimdi Türkiye ekonomisinin önümüzdeki dönemde etkin bir hızla büyüyebilmesi için ve aynı zamanda bunu yaparken de cari açık riskini de indirgemesi için en önemli aracımız ihracat olacak.
Evet.
Bugün ihracat kompozisyonumuza baktığımızda önemli ölçüde AB'nin pastada büyük bir pay aldığını görüyoruz. Onun yanı sıra Orta Doğu ve bölge ülkeleri var ancak tabii her pazarda gerek ekonomik gerekse jeopolitik unsurlarla dönemsel inişler çıkışlar yaşıyoruz.
Evet.
Bu yüzden hem bu dalgalanmalardan korunmak hem de gerçekten ihracatta ve ekonomide gerçek bir sıçrama yapmak için de yeni pazarlara ihtiyaç var. İşte bu anlamda da Çin ve Endonezya gibi gelişmekte olan büyük pazarlara, henüz tam ulaşamadığımız pazarlara girmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu açıdan çok önemli.
Evet.
Temel olarak özetlersek.
Peki sizce Türkiye özellikle Batı dünyasında yaşanan ekonomik krizin bir türlü aşılamaması, İspanya, Portekiz, Yunanistan örneklerinde de olduğu gibi ekonomik hedeflerini doğuya mı döndürdü?
Şöyle diyelim, aslında Batı ile ilişkiler her zaman devam edecek.
Evet.
Avrupa'daki piyasa yavaş yavaş düzelmeye başladığında oradaki etkiler yine pozitif gelişmeler olacak. Ancak burada pazar çeşitliliği çok önemli ve dediğim bu sıçramayı gerçekleştirmek için bu tür büyük pazarlara yönelmek gerekiyor.
Evet.
Aslında bu işin bir boyutu, doğuya bir şekilde kanalize olmanın bir başka anlamı da var. Çünkü geleceğe dönük stratejik, vizyoner bir işbirliğinin adımlarını içeriyor.
Nedir?
Çünkü neden? Bölgeye baktığımızda aslında ana aktörü Çin olarak görebiliriz.
Evet.
Şimdi geleceğin küresel ekonomisinde en önemli belirleyici faktör benim görebildiğim kadarıyla ABD ve Çin mücadelesi olacak. Bu da Asya Pasifik bölgesinin ve bölgemize doğru bir şekillenme anlamına geliyor. Zaten şu anda da izlerine rastlıyoruz. Bugün bölgeye baktığımızda ABD bir yandan Çin'in güçlenmesine engel olmaya çalışıyor.
Evet.
Çin ise ABD hegemonyasına engel olmaya çalışıyor. Bu yüzden bir telaş var. O da en hızlı hareket olarak ve en göze batan hareket olarak Çin'in bizim bölgemize doğru bir İpek Yolu girişimi olduğunu görüyoruz.
Evet.
Aslında Rusya ile de burada işbirlikleri var. İşte bu anlamda Türkiye'nin de bu projelere entegre olması çok önemli. Şimdiden bu adımları atması önemli. Hatta birkaç yıl önce Cumhurbaşkanı Erdoğan o zaman Başbakanlık döneminde Demir İpek Yolu kuracağız mesajları veriyordu Çin'e.
Ki onun içinde birçok temeller atıldı biliyorsunuz yani.
Evet, kesinlikle. Şimdi
Marmaray bile onun bir parçası yani, böyle demir yoluyla Londra'yı şeye bağladık, Pekin'e bağladık. Evet.
Evet, demiryolu var, enerji hatları var bunun içinde.
Evet.
Zaten İran Anlaşması'ndan sonra da bölgede büyük bir enerji işbirliği başlayacak. O yüzden Türkiye'nin gerek ticaret ve yatırımlar anlamında gerekse enerji anlamında bir üs olması için biraz uzun vadeli bakmamız gerekiyor.
Evet.
Burada da Çin'den başlayan hareketin Rusya'ya kadar uzanan ve işbirliklerinin zaten imzaların atıldığı bu anlaşmaların olduğu bir dönemde bizim de şimdiden bu anlaşmalara kanalize olmamız gerekecek. O yüzden aslında çok daha büyük bir öneme sahip.
Sayın Karahan. Çok kısa rica edeceğim. Türkiye ile Rusya arasında örneğin birçok siyasi sorun var ama ekonomik ve diğer konulardaki ilişkiler iyi gidiyor. Bu bir model midir?
Evet.
Çin'le de aramızda sorunlar var biliyorsunuz. Yani siyaseti bir kenara bırakıp devletler arasında iyi bir model oluşuyor gibi gözüküyor. Doğru mudur?
Kesinlikle.
Evet.
Siyasi sorunları bir şekilde bir tarafa bırakarak aslında ekonomiye önümüze bakmamız da önem taşıyor.
Evet.
Bununla ilgili birçok ülkeyle, sadece Türkiye değil farklı ülkeler çeşitli ekonomide de siyasette de farklı kutuplarda ilişkiler yaşayabiliyorlar.
Evet.
Bizim de rotamızı bu şekilde çizmemiz önemli. Rusya'yla da sorunlarımız var ve olacak. Diğer bölge ülkeleriyle de var. İran'la da hassas dengeler üzerindeyiz ama mesela orada da çok büyük fırsatlar şu anda var.
Evet.
O yüzden bu dengeleri korumak önemli.
Evet.
Hem ikili ilişkiler anlamında hem de bölgesel güçlenmelere bir şekilde dahil olabilmek anlamında.
Sayın Karahan, çok çok teşekkür ediyorum. Kısa bir zamanda bize çok geniş bir ufuk turu yaptırdınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Tekrar batıya dönelim efendim. Brüksel'e uzanalım.